Çocuklar bugün Yusuf Ayaz'la Niloya'ya şahane bir ev aldık.
Evet.
Evet Niloya çok bayılacak bu eve çocuklar. Şuna bakar mısın?
Ben sevinmiyorum.
Evet şuna bak. Yusuf Ayaz bak hemen şimdiden sevdi evi içinden çıkmıyor ya. Bakar mısınız çocuklar şu çatısına?
İçine gireyim mi? Görünmez olurum.
Çatısına bakın.
Görünmez olurum.
Bakın bahçesi bile var yanında ya. Yusuf Ayaz gir bakalım bir.
Şey söyleyeyim.
Tamam gir bakalım bir oğlum sen içine. Ondan sonra da Niloya'yı getirelim. O çok heyecanlı ya. Niloya çok sevinecek görünce var ya. Aa Yusuf Ayaz nerede? Aa Yusuf Ayaz neredesin? Az önce buradaydın. Tık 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 tık. Eve mi girdin? Evdeymiş ya. Niloya'dan önce sen girdin. Evin sahibi girsin oğlum bir dakika bekle. Niloya nerede?
Burada oturuyor.
Tamam dur dur geliyorum. Niloya gözünü kapat. Niloya'nın gözünü kapattın mı? Tamam önce dur açacağız. Burada açacağız. İçeride değil tamam mı? Niloya aç bakalım gözünü. Aa, bu da ne? Benim için mi aldınız bunu Yusuf abi?
Evet.
Yusuf abi çok teşekkür ederim ya. Benim hiç evim yoktu. Aa ne güzel bir ev. Evet Niloya. Evet Niloya senin için aldık. Girmek ister misin evine? Yerleştirelim mi seni? Hadi gel bakalım seni bir evinin ev içine bakalım. O Niloya biz bu evin içine eşyalar falan da koyarız. Şimdi seni şimdi seni koyalım şuraya evinin içine.
Evet.
Orada dur. Arkadaşlarını da getirelim mi? Canın sıkılır senin şimdi bu kocaman evde tek başına. Tamam dur Gökçe'yi de getiriyorum. Yusuf Ayaz Gökçe'yi çağırır mısın oğlum?
Geldim.
Ne çabuk geldi kapıdan bekliyormuş.
Evet.
Ha Gökçe gel bakalım.
Ayşe'yi de getiriyorum.
Ayşe'yi de getirelim. Ayşe gel bakalım. Evet Ayşe de gelsin. Oh bütün çocukları evin içine koyuyoruz.
Değil, almıştık şimdi Melisa'da.
Melisa gelsin.
Baba.
Tamam şimdi şu örtüyü kaldıralım.
Oyuncak vereyim mi onlara?
Aa Yusuf Ayaz bunlara oyuncak da verelim oğlum. Canları sıkılır böyle tek başına ya.
Hayır. Buldum.
Çocuklar. Niloya beğendin mi?
Buldum, buldum.
Yusuf Ayaz sen de girsen oğlum yanlarına.
Bir şey kuracağım. İlk önce.
Yan, yanlarına sen de girsen oğlum.
Tamam.
Hadi bakalım. Ben o zaman aa, kocaman eviniz var. Niloya. Yusuf Ayaz da girdi yanınıza.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim oğlum.
Eşya demiştin ya sen.
Tamam eşya aa, koltuk mu getirdin sen? Tamam koltuk yeterli şimdilik.
Koltuk ve
Aa koltuklarınız da var. Oturursunuz içinde tamam mı?
bir de masa koyacaktım.
Onu sonra koyarız.
Tamam.
Tamam. Niloya Niloya görüşürüz tatlım.
Tek masası.
Bütün arkadaşların yanında. Evinde çok güzel olmuş güle güle otur. Teşekkür ederim. Yusuf abi sen buradan hiç gitme ya. Birlikte oynayalım tamam mı?
Evet.
Tamam çocuklar siz o zaman.
O da şu şurada.
Oynamanıza devam edin. Ben şimdi çıkıyorum tamam mı? Sakın bak kavga etmeyin. Kapının önünde bekliyorum. O çocuklar şuna bakın. Ne güzel ev değil mi? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Tartışıyorum. Eyvah ne oldu? <laughs> Ne, ne oldu Melisa? Melisa'yı niye dışarı attınız? Aa, aa, Yusuf Ayaz ne oluyor oğlum? Niloya mı yapıyor bunu? Eyvah Niloya da geldi. Hayırdır ne oluyor Yusuf Ayaz? Oğlum evin üzerini sen mi aldın? Evi sen mi aldın? E oğlum bu bebeklerin evi ya.
Evet.
Niloya'nın evi. Gökçe'nin. Melisa'nın evi. Tamam sen de girip oynayabilirsin ama kavga etmeyin tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman hadi size iyi oyunlar. Ben gidiyorum.